Evet, evimizin bahçesindeyiz.
Evet, Dalyan'da evimizin bahçesindeyiz. Geren aldık bugün pazardan. Onun nasıl yapılacağını anlatacağız.
Evet.
Geren ama geren bu yöreye göre söylenen bir isim.
Evet, burada gelen deniyor.
Aslında deniz börülcesi, değil mi?
Evet. Evet.
Gereni aldık. Önce güzelce yıkayacağız.
Yıkamamız gerekiyor, evet.
Aynen, burada biz hortumu açmıştık. Bunu güzelce yıkayalım.
Bu şekilde tek tek şöyle temizleyerek kazanımızın içine koyacağız. Şunu bir durulayalım mı önce?
Tamam.
Tamam.
Deniz börülcesi deniz kenarlarında gelgit olan yerlerde yetişen bir bitki.
Evet.
İnternetten araştırdım. O yüzden mineraller bakımından çok zengin bir bitki. Genelde yemeklerin yanında meze olarak, salata olarak kullanılıyor.
Evet. Ya bunu iki türlü yapıyorlar. Bir ekşi sarımsaklı, bir de sarımsaklı yoğurtlu, süzme yoğurtlu yapılıyor.
Hı hı. Biz hangisini yapalım bugün?
Biz ekşi sarımsaklı yapabiliriz.
Ekşi sarımsaklı, tamam.
Evet.
Çok fazla kum olmuyor üzerinde. Dediğim gibi gelgit olan yerde yetiştiği için biz dün aslında aradık, hani yerinden bulalım dedik ama kalmamıştı.
Evet.
Ve toprağı gördüğümüz kadarıyla böyle bayağı kuruydu. Herhalde gelgitin şey zamanla, kurak zamanla denk geldik. Tek tek mi yıkayacağız böyle? Bu geren seni gerdi mi yoksa biraz gergin misin Burcu?
Bilmem, gelmiş olabilir.
<laughs> Niye aç mısın yoksa?
Belki.
<laughs>
Geren yiyeceğiz ya.
Güzelce yıkıyoruz, arındırıyoruz.
Evet.
Sonra ocağımızı yakıp üzerine tencerede bahçemizde kaynatacağız. Gayet güzel yıkandı.
Bu tamam. Şimdi bunun üzerini geçecek kadar su koyacağız.
Şunu bahçeye atıyorum.
Yok yok, getir.
Atmıyorum. Ha tamam. Şimdi üzerine geçecek kadar su dolduruyorum.
Üzerini geçecek kadar. Evet.
Yeter mi?
Biraz daha. Kaynayacak ya, su buharlaşır.
Hı hı.
Yeterli.
Yeter.
Ocağımız sönmüş ama bir daha yakarız.
Geldim.
Burcu geren oldu.
Tamam.
Ateşten ben aldım, süzdüm, getirdim.
Tamam. Ben de hazırlamıştım zaten.
Şöyle biraz soğumuş şey yapabiliriz, ayıklayabiliriz.
Tamam. Nasıl hazırladım?
Şimdi bunlar soğuduğu için tutabiliriz.
Aynen.
Şimdi bunu kaynatırken içine hiç tuz koymadık.
Evet.
Çünkü bu deniz kenarında gelgit olan yerlerde yetiştiğini söylemiştik zaten. O yüzden bunun kendine has bir tuzu var zaten.
Hı hı. Evet.
O yüzden pişirirken, piştikten sonra yerken hiçbir zaman içine tuz koymuyoruz.
Tuz koyulmuyor.
Ay yok, buna koyacaktık değil mi? Pardon, ben karıştırdım. Şöyle koyayım.
Temizlemesi de kolay değil mi?
Ha evet.
Sadece böyle çeki çeki veriyorsun kılçıklarını.
Kılçıkları da ne kadar sert ama.
Evet.
Bir tanıdığım bunu kesmeye çalışmış pişirmeden önce. Elleri yara olmuş, parmakları. 2 hafta parmaklarından yara geçmedi. O yüzden yanlış yapmamak için bu önemli.
Tabii bilmeyenler için.
Önceden evet.
Ben de annemden öğrenmiştim mesela. Hani bilmesem ben de herhalde öyle girişirdim. <laughs>
Bayağı kolay. Şöyle çekiyorsun, hop diye gidiyor.
Evet, aynen. Geliyor.
Şöyle.
Bunu direkt böyle koyuyoruz ki zaten kesmeye falan gerek yok.
Aynen öyle. Yalnız inanılmaz bir lezzeti var. Yani bunu yiyen bir daha <laughs> yemek istiyor.
Evet. Bu işte sarımsaklı yoğurtlu da çok güzel oluyor. Böyle süzme yoğurt sarımsak. Üzerine de tereyağlı pul biber yaptın mı çok güzel oluyor.
Ha, üzerine bir de tereyağı, pul biber mi yapılıyor?
Evet.
Geren yani deniz börülcesi özellikle Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında daha yoğun oluyor.
Evet.
Pazarlarda çok daha fazla satılıyor. Biz şu an biraz mevsimi geçtiği için bulmakta zorlandık.
Evet. Tarlasında bulamadık.
<laughs> Pazardan almak zorunda kaldık, evet.
Köyceğiz pazarında bulduk. <laughs> Evet. Hazırladık.
Ay.
Şimdi
Şimdi ne yapıyoruz?
ekşi ve sarımsak sosunu hazırlayacağız.
Tamam.
Sen limonları şey yap istersen, ben sarımsaklarını rendeleyeyim.
Tamam. Ne kadar limon sıkacağız içine? Üstüne.
Bir iki tane, evet, suyuna göre şimdi ne kadar daha yeşil ya limonlar.
Suyuna göre aslında, değil mi? Şimdi bunlar taze limon, evet.
Evet, ne kadar çıkacak bilmiyorum.
Bunları ağaçtan mı topladın?
Ağaçtan.
Sarımsaklı limonu karıştıracak mıyız yoksa ayrı ayrı mı koyacağız?
Karıştıracağız. Bir kabın içinde ikisini karıştıracağız. Biraz da zeytinyağı ekleyeceğiz.
Ha, ondan sonra üzerine.
Ondan sonra üzerine dökeceğiz.
Aa, gücüm kalmadı.
Yardım edeyim mi?
<laughs> Yok. Bunu da mı sıkacağım?
Hı hı.
Bu tamam Burcu, artık suyu çıkmıyor. Şimdi bunu bir kapta kaseye koyalım.
Kasenin içinde. Onu bir koy.
Tamam.
Dök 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 dök. Tamam.
Oo, bayağı limon çıkmış. Hiç fark edilmiyor oradan.
Evet.
<laughs> Zeytinyağı dedin.
Hı hı. Çok mu olur diye düşündüm ama değil ya.
Bir de sarımsak.
Çok gelen varsa. Bu iki bütün sarımsak.
Ha, yok yok. İki tane sarımsak.
Evet. Yarım yarım da iki tane sarımsak.
Rendeledin sen onu.
Evet, rendeledim.
Tamam.
Bunu koyuyoruz. Göz kararı da biraz şey. Hadi zeytinyağı.
Hı hı.
Bunları böyle güzel çırpacağım. Sonra da üzerine dökeceğiz.
Hmm.
Döküyorum.
Evet. Deniz börülcesinin bir kokusu yok böyle etrafa yaydığı, değil mi? Bir bitki kokusu yok ama böyle sarımsakla, yağla, limonla çok lezzetli bir şey oluyor, meze oluyor.
Yok, kokusuz. Evet. Evet, lezzeti var. Birazcık böyle sarımsaklarını karıştırayım.
Hı hı.
Sonrasında hazır.
Hmm.
Hazır mı?
Evet.
Ellerinize sağlık.
Afiyetle yiyebiliriz.
Evet, çok lezzetli. Herkese tavsiye ederiz.